İstanbul'da düzenlenen konfeksiyon makineleri fuarında Orta Doğu Makina'nın standını ziyaret ettik. Tekstil üreticiliğinden gelen tecrübesini sektörün ihtiyaç duyduğu uygun çözümlere dönüştüren firma, temsil ettiği markalarla paydaşlarına hangi avantajları sağlıyor? Cevabı haberimizde bulacaksınız.
Uzun yıllara dayanan tecrübesiyle tekstil sektöründe faaliyet gösteren Orta Doğu Makina, temsil ettiği Kansai, Maki ve Pars markalarını tekstil sanayicileriyle buluşturuyor. Biz de İstanbul'da düzenlenen Konfeksiyon Makineleri Fuarı CNR Konfekt'te Orta Doğu Makina'nın standını ziyaret ederek Yönetim Kurulu Başkanı Haydar Fidanboy'a mikrofon uzattık.
Orta Doğu Makina dış ticaret şirketimizin adıdır. Ama birden çok dünya markasını kendi bünyemizde toparlamışız. Bunlardan biri dünyanın en iyi markalarından olan Kansai, orijinal Japon marka. Biri yine Çin'in en başat markalarından olan Maki. Biri de kendimizin Pars patentiyle oluşturduğumuz ve bütün dünyaya sattığımız Pars marka. Bu da daha çok ilik düğme, spesiyal, gözde ilik, çift iğne, ponteriz makinelerimiz. İnsanların en önemli ihtiyaçlarından biri giyimdir. Çünkü hem gündelik hem böyle bayramlık, seyranlık, düğünlerde insanlar güzel görünmek ister. Yani giyim bir ihtiyaçtan ziyade bir estetik görüntüye de hitap etmeli. Bizim sektörümüz de bu konuda gerçekten kendi içinde büyük yarış yapan bir sektör. Biz de bu sektörde hem daha kaliteli dikiş, hem daha adetli, daha sürümlü iş çıkaracak makinaları daha uzun ömürlü bir şekilde üreticilere sunabilmek için geniş bir Ar-Ge çalışması yapıyoruz. Bunda da biz dünya markası olan Kansai'da karar kıldık. Yani Türkiye'deki üreticilere bu markayı tanıtarak ve onlarla buluşturarak daha verimli, daha kaliteli, daha karlı, pazarda da onları öne çıkaracak bir üretim yarışının içinde onların destekçisi olarak, çözüm ortağı olarak Kansai makinelerle üreticileri, tedarikçileri buluşturuyoruz.
Üreticilere rekabette avantaj sağlamaya dönük bu makinelerin özellikleri ise şunlar.
Örneğin Kansai dokuma, penye, iç çamaşırında tartışılmazdır. Yani hem kalite olarak hem adet olarak. Süs dikişlerinde de diyebilirim ki Kansai tek markadır. Neden? Örneğin lastik makinaları bütün markalarda, yani ismi ne olursa olsun Japonya'da Çin tercih edilen sadece Kansai'dir. Japon marka. Kansai gerçekten hem uzun ömürlüğüyle, yani imalatçılara girdiğimizde 30 yıl, 40 yıl lastik makinelerin, kemerin, köprünün, süs dikişlerinin çalıştığını görürüz. Çünkü zaten hani biz sağlamlıkta iki şey söyleriz. Ya Japon gibi sağlam ya Alman markalar gibi sağlam deriz. Biz de bu Japon markasıyla üreticilerini buluşturarak bu serbest rekabette onların elini güçlendirerek verimliliği artırmada Kansai tercih edin diyoruz ve çok şükür öyle de yürüyor.
Tekstil üreticiliğinden gelen tecrübesi sayesinde sektörün ihtiyaçlarına uygun çözümler sunabildiklerini kaydeden Fidanboy, anahtar teslim fabrika kurulumu yapabildiklerini belirtiyor.
Tekstil İstanbul'dan Türkiye'nin batısına, doğusuna, Karadeniz'e, İç Anadolu'ya kayınca biz de Batman, Diyarbakır, Mardin, Tatvan'da şubeler açtık. Ordu, Lüleburgaz, Adana, İzmir ve diğer illerimizde de şu anda yelpazeyi genişleterek şubeler açmayı düşünüyoruz. Niye? Çünkü ben kendim tekstilden gelen bir insanım. Yani üretimden gelen bir insanım. Sadece makine satarak hayatımı devam ettirmiyorum. Daha önce fason atölye, sonra ihracat yaptık. Yani ihracatçının, fasoncunun ne istediğini biliyoruz. İki şey ister. Bir, kalite, iki adet. Onlara bu ürünleri verebilmek için, yani makinaları tedarik edebilmek için biz 33 yıllık tecrübeyi, hem üretim tecrübemizi hem makinacı tecrübemizi birleştirerek hem verimliliği hem kaliteyi artırmada Maki, Kansai, Pars'ı oluşturarak şubelerimizde bunlara kesintisiz hizmet vererek hem parça hem servis hem yerinde anında 24 saat kesintisiz hizmet vererek hem onların üretim kapasitesini artırıyoruz hem üretimlerinin aksamasını engelliyoruz. Çünkü alo dediklerinde 1 saat 2 saat sonra biz yanındayız. Proje bazında da bize 4 duvar teslim edildiğinde elektrik aksamından zebantına, mutfak bölümünden ütü paketleme bölümüne, kesim bölümüne kadar, dikim bölümüne kadar hepsini anahtar teslimi yapabilir, teslim edebiliriz.